Nasıl? Rüyanın istediği gibi olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Ben bile bu kadarını beklemiyordum. Bayılacak herhalde.
Bence de güzel oldu. Klasik bir yılbaşı pastası gibi değil, kişilikli.
Evet. Evet, zaten sana kalırsa bu pasta yakında dile gelip konuşur. <laughs> Senin bu pastalarla alıp veremediğin nedir Allah aşkına?
Ne yapayım, seviyorum.
Tamam. Peki.
Sen geç kalmıyor musun?
Aa, evet, artık çıksam iyi olacak galiba. Sen evde misin?
Evdeyim.
Tamam, o zaman belki geç vakit uğrarım.
Sahi mi?
Gerçi bir ara annemlere gitmem lazım. Aslında geceliğin Nezahat ablalarda kalacaktık ama annemlerden sonra eve gideceğimi söylerim ve...
Bana gelirsin.
Evet.
Abi gidiyor muyuz?
Aa, pastayı hala paketlemediniz mi?
Seni bekledik Teocuğum. Biz bir şey duyduk. Duyduk ki sen çok güzel paket ediyormuşsun.
Aa, çok komik.
Sen de bizimle gelseydin keşke. Nezahat abla memnun olurdu.
Teşekkür ederim. Ama benim harika bir programım var. Yani evde ayaklarımı uzatıp oturacağım.
İyi seneler.
Sana da canım.
İyi seneler. Bari 12'den sonra gitseydin.
Arkadaşlar bekliyor. E artık benim yoksa annemin harika yaprak sarmasını bilmem. <laughs>
Ben de çıkıyorum Defneciğim, seni bırakırım.
Aa tamam. Yalnız 2 dakika aşağı uğramak istiyordum.
Tamam, uğrarız.
Tamam. Hediyen için çok teşekkür ederim abi.
Beğendiğine çok sevindim.
Bayıldım.
Gel bakalım.
Babacığım.
İyi yıllar dilerim kızım.
Mutlu yıllar
Hafta sonu geliyorsun, anladın değil mi?
Tamam, geliyorum babacığım.
Biraz da barbunya koydum, tamam mı?
Çok sağ ol.
İyi seneler.
İyi seneler Herkese iyi yıllar.
İyi seneler. Güle güle. Güle güle.
İyi geceler.
Biz de isterseniz yavaş yavaş masaya geçelim.
Peki.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
İlk yemeğe çıktığımızda da buraya gelmiştik.
Tesadüf değil.
Neyin şerefine içiyoruz?
Daha iyi günlerin diyelim.
Hadi o zaman. Bakalım daha iyi günler olacak mı tabii.
Umudun yok gibi konuşuyorsun.
E yok tabii, nasıl olsun?
Doğru. Türkiye İşçi Partisi'nde ayrılıklar başladı bile.
Çekoslovakya olaylarından sonra parti neredeyse bölünüyordu.
Sadun Bey'le Behice Hanım ne kadar sertti genel kurulda, değil mi?
Hı hı.
Aybar yine sendikacıların, doğulu delegelerin desteğiyle aldı kongreyi. Kurnaz bir siyaset izlediği açık. FKF'yi dev güce katınca Türkiye İşçi Partisi FKF'yi kaybetti.
Ama artık bunlar geride kaldı. Artık devrim stratejisi tartışılıyor.
Aslında ben senin tam olarak ne düşündüğünü anlamadım. Milli demokratik devrim mi? Sosyalist devrim mi? Hangisi?
Silahla yapılacak her şeye karşıyım Sevil. Devrim de olsa.
Deniz'le aran açılacak o zaman. Onlar senin gibi düşünmüyor.
Emperyalizme ve yerli işbirlikçilerine karşı gerekirse devrimci şiddetle silahla karşı koyarız diyorlar. Deniz benim bu konuda ne düşündüğümü daha bilmiyor. Ama tahmin ediyor.
Şimdilik ortalık sakin o zaman.
Şimdilik. Bana sorarsan devrim yapmaya kendi hayatımızdan başlamalıyız.
Öyle mi?
Hı hı, evet.
Nasıl bir devrim?
Silahlı.
Hadi sağlığa.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Yasemin kapı.
Ben bakarım Yasemin.
Merhaba.
Defne gelmiş.
Yasemin abla merhaba.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Herkese merhaba, Mutlu yıllar.
geldin Defneciğim.
Hoş geldin.
Mutlu yıllar Nezahat teyzeciğim.
Hoş geldin canım.
Merhaba.
Ay. Sen hala dışarılarda mısın? Misafirlerin gelmedi mi?
Ya gelmişlerdir de Kamil abi beni arabayla bırakıyordu. Ben de buraya bir uğramak istedim.
Kamil de içeri gelseydi keşke.
Yok, o kadar vakit yok. Benim hemen çıkmam lazım.
Hı hı.
Geç bile kaldım. Ben aslında sizden izin almak için geldim Nezahat teyzeciğim.
<laughs> Öyle mi? Niçin?
Işığı da bize götürebilir miyim acaba?
Benim bundan haberim yoktu vallahi anne.
Bu sabah aklıma geldi çünkü. Deniz de bizde olacak biliyorsunuz. Hem gelenlerin hepsi yakın arkadaşlarımız. Ne olur lütfen.
Anne üzme şu kızı. Bırak gitsinler.
Tamam. Gidin bakalım.
<laughs> Çok teşekkürler Nezahat teyzeciğim.
İyi yıllar canım.
Bizi merak etmeyin.
Tamam.
Hoşça kalın. Herkese iyi seneler.
Herkese iyi seneler.
İyi seneler.
İyi eğlenceler canım.
Şeytan tüyü var bu kızda.
Defne de değil mi?
Hı hı.
Evet.
Baban ne yapıyor bu akşam?
İş yerinden arkadaşlarıyla birlikte olacakmış.
Hı hı.
Anne. Canım.
Hadi sağlığa.
Afiyet olsun.
Havaalanında indikten sonra Komer'in yüzünün halini görecektiniz ha.
<laughs> Sen asıl buradaki macerayı kaçırdın. Arkadaşlar içki yetecek mi?
Yetmezse çıkıp alırız. Karşıdaki bakkal bütün gece açıkmış.
Biz kalkalım çocuklar.
Neden? Niye gidiyorsunuz?
Hiç değilse yemek yeseydiniz.
İşimiz var. Belki geç vakit uğrarız.
Aa, kim o ya?
Biz geldik. Bakın size dünya güzeli bir kız getirdim. Işık'la tanışın.
Gider ayak tanışalım o zaman.
Işık benim kuzenimdir.
O zaman bizim de kuzenimiz. Hoş geldin kuzen. Benim de ismim Deniz.
Ben seni tanıyorum zaten. Uzaktan görmüştüm.
Bu Mustafa. Bizim çocukları tanıyorsun zaten.
Merhaba.
Merhaba.
Mustafa hadi biz çıkalım artık. Hadi size iyi eğlenceler arkadaşlar.
Ben de niye herkes ayaklandı demiştim.
Eyvallah arkadaşlar.
Mantını çıkarsana.
Hadi ben dolma getireyim.
Harun.
Sevgili arkadaşlar. Mutlu yıllar.
Sana da. Sana da iyi yıllar.
Ne zaman geldin sen?
Bu sabah.
Seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de.
Canım benim ya. Çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim.
İyi seneler, iyi seneler. İyi seneler. İyi seneler. İyi seneler. Bir yılı daha bitirdik Rıza Bey. Ne diyorsunuz bu işe? Yıllar hızlı hızlı gelip geçiyor değil mi?
Evet. Hem de nasıl. 70'li yıllara geldik neredeyse baksana.
Hey gidi günler hey. Buraya bir gece rahmetli Adnan Menderes'i getirmiştin, hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım? Çok sevmişti rahmetli.
Nereden nereye?
Nereden nereye?
Bu yılbaşı gecesinde tek başına kaldın demek ha?
Birkaç davet aldım ama içimden hiçbirine gitmek gelmedi. Adayı özlemişim. İyi ki de buraya gelmişim. Şöyle bir etrafı dolaştım. Bizim eski eve falan baktım. Çok iyi geldi. Hayatımın en mutlu yıllarını burada geçirmişim meğer.
Adalı olmak başka bir şeydir. Hadi bakalım. Yeni yılın kutlu olsun.
Senin de.
İyi seneler anneciğim.
İyi seneler.
Teşekkür ederim. Bu da senin için.
Teşekkür ederim.
İyi seneler.
Emine.
İyi seneler Nezahat abla.
Buraya kadar yoruldun Ahmet. Bir taksiye atlar gelirdik biz.
Olur mu öyle? Dönerken yürümeyi düşünüyorum zaten.
Ahmetciğim gelmez misin biraz?
Teşekkür ederim. Geç oldu artık.
Eh sen bilirsin. İyi geceler.
Size de.
İyi seneler.
Sana da Ayla.
Annene babana çok selam söyle. Yeni yılları kutlu olsun.
Söyleriz Nezahat abla. Her şey için teşekkürler.
Geldiğiniz için asıl ben teşekkür ederim.
Ya ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok güzel bir yılbaşı gecesiydi. Yemekler harikaydı.
Teşekkürler Teo. Gecemiz sizin sayenizde.
Yasemin ben artık oradan eve giderim. Geç vakit gelip sizi uyandırmayayım şimdi.
Sen bilirsin.
Hadi.
İyi geceler.
İyi seneler.
İyi seneler.
Necdet, arabanın bagajında annenler için hediyeler var. Unutma olur mu?
Tamam unutmam. Hadi.
İyi geceler.
Burada kalıyorsunuz değil mi?
Bilmem. Ne diyorsun Salih?
Olur. Hem burayı toplamak için de Nezahat ablaya yardım ederiz.
Ben bulaşıkları yıkarım.
Ben de salonu toplayayım o zaman.
Bize iş kalmadı ablacığım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili.